Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Yeni bir YouTube videoma daha hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, her şeyin bir bedeli var. Videomuzun konusu bu. Videomuzun başlığı şu: şampiyonluğun da, şampiyon olmanın da bir bedeli var. Özel insan olmanın da bir bedeli var. Özel insan derken farklı insan olmanın, normal standartlardan daha farklı insan olmanın desem daha doğru olur. Ee, iyi kalpli olmanın, iyi bir insan olmanın ee, bir bedeli var ve bunlar size yalnızlık getirebiliyor. Şimdi nasıl yalnızlık getirebiliyor? Şimdi sevgili arkadaşlar, şöyle anlatayım ben size. İyi işler yapıyorsunuz, farklı bir insansınız. İşte şampiyon bir sporcusunuz. Bu sadece benim için geçerli değil. Bu pozisyonda olan bütün insanlar için geçerli. İster sporcu olun, ister iş hayatında olun. Başarılı olduğunuz zaman bunu başaramayan, bu seviyelere, bu mevkilere gelemeyen, kendini geliştirememiş insanlar tarafından bir linçlenme politikasına tabi olmanız gerekiyor. Tutuluyorsunuz, böyle bombardımana tutuluyorsunuz resmen. Bunun da bedeli bu. Şimdi benim e, sosyal medyada paylaşımlarım özellikle e, çok dikkat çekmeye başladı. Özellikle son zamanlarda. Girip hesabıma bakarsanız Oktay Yavuzarslan official hesabına çok dikkat çekmeye başladı. E, çok da e, hadsiz, çok çirkin yorumlar almaya başladım. E, hepsiyle birlikte de tek başıma mücadele ediyorum. Ee, aslında cevap vermemem lazım ama tutamıyorum kendimi. Çünkü haksızlığa hiç gelemeyen bir insanım. Ben ee, çok zor şartlarda, daha önce de anlatmıştım, çocukluğum, gençliğim geçti. Hep kendi emeğimle, kendi dişimle, tırnağımla bir yerlere geldim. Savaştım, mücadele ettim, belirli seviyelere geldim. Ee, dolayısıyla insanlar beni tanımıyorlar. Ee, tanımadıkları için de çok gereksiz, çok ahlaksız yorumlar yapabiliyorlar. Ee, bu, bunun yani göze batmanın, farklı insan olmanın da bedelleri buradan geliyor. Şampiyonlar zaten hep yalnızdır. Öyle diyeyim size. E, çünkü insanın mefhumunda vardır, fıtratında vardır insanoğlunun. Karşı tarafın kendisinden iyi olmasını istemez. Eee... Şampiyon nasıl olunur? Şampiyon normal insanlardan farklısınızdır. Çok daha fazla çalışıyorsunuzdur. Çok daha fazla emek vermişsinizdir. Çok bedeller ödemişsinizdir.
Şampiyon olmuşsunuzdur. E, şampiyon olduktan sonra da olamayanlar tarafından devamlı linçlenirsiniz. E, devamlı eleştirilirsiniz. Her şeyinizden bir şeyler çıkartmaya çalışırlar falan falan. Bu farklı ve özel insan olmanızda da böyle. Ben bütün paylaşımlarımda, hayatımda çok doğal olmaya çalışıyorum. Neysem onu yapıyorum. Yapmacık bir paylaşımda bulunmuyorum. Ya insanların e, kendi tecrübelerimden yola çıkarak mesleğimle spor. Bundan yola çıkarak spor kariyerimden, yaptığım antrenmanlardan, beslenmelerden örnekler vererek videolar çekiyorum. Yeri geliyor işte e, oyunculuğumdan ötürü mizah katarak, e, güldürerek düşündüren birçok videom var. E, ama o videomun altına yapılan yorumlar inanın ki beni son bir, bir aydır falan bayağı bir çileden, zırvanadan çıkardı. Ben de en son bir video çektim. Dedim ki Hodri Meydan, klavye kahramanları. Ben küfür etmem. Şiddet, şiddete karşıyım. Kavgaya dövüşe çağırmam. Buyurun benimle antrenman yapın. kırk altı yaşında dedim. kırk altı yaşında hani bana elli beş yaşında gösteriyorsun, altmış yaşında gösteriyorsun, yetmiş yaşında gösteriyorsun falan diyorlar. O yaşta gösteriyormuşum. Buyurun dedim, gelin birlikte antrenman yapalım. Kim kimi süründürerek çıkacak salondan. Ya da buyurun dedim, ta- tarih verelim. Ee, ondan sonra e, yaş kategorisi belirleyelim. Siklet be- kategorisi, siklet belirleyelim. Birlikte podyuma çıkalım. Hodri meydan dedim. Gelin koşalım, edelim. Her şeyi yapalım dedim. Hodri meydan. Buyurun. Madem e, bu kadar sallıyorsunuz. Madem ben iki kilometre koşamazmışım. Ondan sonra iki koşarsam nefes nefese kalırmışım. Yok e, ya, çok yaşlıymışım. Yok işim bitmiş, pilim bitmiş, bilmem neymiş. İnanamazsınız, bir sürü yorum. Hodri meydan dedim. Buyurun gelin. Yani şunu demek istiyorum. Son zamanlarda açıkçası e, yalnız kaldığımı hissettim. Ben hiç kimsenin e, işine çomak sokmadım. Hiç kimseyi satmadım. E, arkasında durduğum insanları her zaman savundum. E, beni yakinen tanıyanlar kalbimi, ruhumu, vicdanımı çok iyi bilirler. İyi niyetli olmaya çalıştım. Karşımdaki insanları kendim gibi gördüm, yanıldım. Ee, inanın ki insan belli bir süre geçtikten sonra çok az dostu, gerçek dostu olduğunu, yanında da çok az insanın kaldığını görüyor. İşin içine e, menfaat, işin içine farklı şeyler girdiği zaman insanlar değişebiliyor.
Ben her zaman olduğum gibi oldum. Her zaman göründüğüm gibi oldum. Doğal oldum. Doğal pay-, doğal halimi paylaştım. Ben buyum. Ben heyecanlı, dinamik, çılgın, deli dolu bir insanım. Yeri geldi sokakta dumbbell'larla çıplak ayak koştum mahallemde, onu paylaştım. Yeri geldi kumsalda atladım, hopladım, zıpladım, onu paylaştım. Bunlar benim doğalım. Bunları ben zaten yapıyorum. Sadece sosyal medyayı daha aktif kullanmaya başladım. Yani bunları insanlara göstermeye başladım. Ee, işte sen yokluk ne bilmezsin ki. İşte fakirlik ne bilmezsin ki. Tuzun kuru tabii böyle paylaşımlar yapıyorsun falan. O yazanlar, o yazınlar, o yazanlardan çok daha fazla dibin dibin dibini gördüm ben. Dibin dibini gördüm ben işte yani. Hani her zaman da şunu örnek veriyorum. Diyorum ki profilimde bir tane paylaşımım var. En po-, üstte tutturdum yine sosyal medyamda. Ee, bir gönderim var, bir postum var. Orada benim kariyerim yazıyor kısa ve öz olarak. Kimmişim, ner-, neymişim, nereden, nerelere, nasıl gelmişim. Google'a yazınca da zaten hayat hikayem çıkar. Arkadaşlar, e, ben insanları, bu tarz insanları utanmaya devam, utandırmaya devam edeceğim. Çalışmama, mücadeleme devam edeceğim. Ee, inanın ki bazen, bugün mesela öyleydim. Bu videoyu da o yüzden çekiyorum. Çok moralim bozuldu, çok düştüm. Çünkü hep insanlar bir şey bekliyorlar. Hocam şu nasıl olur, hocam bu nasıl olur, şunu nasıl yapayım, bunu nasıl içeyim. D M'im dolu, WhatsApp'ım dolu. Ama, em, ben yalnız kalıyorum, ben kime danışayım, ben kime oturup ağlayayım, ben kime dert yanayım. Çevremde bulamıyorum. Ben hep gurur ve onurlu bir adam oldum ve bir genç oldum. E, zamanında, e, işte arkadaş çevrem zengindi. E, işte spor kulüplerinin tuttuğu evlerde büyüdüm. Spor takımdaki arkadaşlarımın çoğu durumu iyiydi. Arabalarıyla gelir giderlerdi. Ailelerinin yanında yaşarlardı. Bir yer, bir yere yemek yedi yemeğe gittiğimiz zaman sorarlardı. Ben hep toktum. Ama aslında cebimde para yoktu. Ee, biri bayramda bile el öptüğümde harçlık verildiğinde almazdım. Almazdım, alamazdım. Yani gururumdan alamazdım. Bir şeye ihtiyacım var mı dendiği zaman her, her zaman benim her şeyim vardı falan. Böyle bir çocuktum. Şu anda da öyleyim. Gelene eyvallah, gidene de yolun açık olsun e, karakterinde bir insanım açıkçası. O yüzden e, bu videoyu neden çektim? Bu videoyu işte yalnız kalıyoruz. Neden? İşte şampiyon olduğumuz için, göze battığımız için, farklı insan olduğumuz için yalnız kalıyoruz ee, diye düşünüyorum. Bilmiyorum sizler yorumlarda ne belirtirsiniz ama benim bu videoyu çekmek içimden geldi. Ee, Mesleğimde de aynı şekilde. Yani çok dengesiz bir mesleğimiz var gerçekten. Ekmek paramızı kazanmaya çalışıyoruz. Zor şartlarda. Aile geçindirmeye çalışıyoruz. Evlat okutmaya çalışıyoruz. Evimize rızk sokmaya çalışıyoruz. Ekmek sokmaya çalışıyoruz. Ee, bunun mücadelesi içerisindeyiz. Ee, benim yetenekli olduğum her alanda ben de var olmaya çalışıyorum ki neden? İşin ucunda para, paramı kazanayım, evime iki lokma ekmek sokayım. Bu var baktığınızda. Ee, ama insanlar dışarıdan nasıl görüyorlarsa, nasıl anlamaya, nasıl tanımaya çalışıyorlarsa öyle anlıyorlar, öyle tanımaya çalışıyorlar. Ee, böyle sevgili dostlar, yani üzgünüm, kırgınım, dargınım. İnsanlar bu kadar kötü olamazlar ya gerçekten. Yani bu kadar kötü niyetli, bu kadar kötü düşünceli, bu kadar haset, bu kadar fesat olunamaz yani. Hani ne zaman ağzımdan küfür duydunuz, ne zaman şiddet gösterdiğimi duydunuz, ne zaman bir kötü alışkanlıklara yönlendirdim ya da bir kötü alışkanlığım olduğunu duydunuz, gördünüz. Ne zaman arkanızdan konuştuğumu gördünüz, ne zaman size sataştığımı gördünüz. Yapmam çünkü huyum, yapım, karakterim bu değil yani. Hani. Tek beni, beni eleştirilecek nokta işte çok çılgın videolar paylaşım paylaşıyormuşum, bana yakışmıyormuş. Ben buyum, ben çılgın deli dolu bir adamım ya. Yani yalanım yok, riyam yok, kimseye kötülüğüm yok. Zararım varsa da kendime. Hani vatanıma, milletime hizmet etmiş, çift branşla milli sporcu, milli antrenör olmuş. Yıllarca ülkemin bayrağını taşımış bir insanım. O yorum yapanların da bayrağını ben temsil ettim. Avrupa, Dünya, Olimpiyat arenalarında baktığınızda hiç utanmıyorlar. Hiç insanlarda utanma da yok. Eleştirirken insanın eli titrer. Yemin ediyorum size. Ben büyüklerime her zaman saygılıyım. Hiçbir zaman saygısızlık yapmam. Ben büyüklerime bu kariyerde insanlara iki, iki satır yazarken utanırım ya. Yerin dibine girerim yani hani. Ben, benim karakterim bu çünkü. Ama insanlar utanmazlar. Kötü niyetliler, hasetler, fesatlar. Çok kötü insan varmış. Ya sosyal medyada böyle şahit oluyorum da çok çok kötü insan gerçekten. Kalbi kötü insan varmış yani. Hani e, insanın da hani gerçekten arkadaş, dost, can ciğer, çok kötü günde yanında olur dediğin insan da o kadar azmış ki.
Arkadaşlar bu durum böyle. E, durumlar böyle. Size biraz dertleşmek istedim açıkçası. E, umarım son olarak şunu bitireyim söyleyeyim. Umarım iyiler kazanır. Kalbi vicdanı temiz olanlar kazanır. Doğru yolda olanlar kazanır, bir yerlere gelirler. İyi niyetli olan insanlar bir yerlere gelirler. İşten pazarlıkçı olmayan, dedikodusu olmayan, gıybeti olmayan, yalanı olmayan, kötü pis alışkanlıkları olmayan, kötü niyetli fesat, e, insanları kandıran olmayan insanlar, düzgün insanlar bir yerlere gelirler. İnsanlar o öyle insanları bir yerlere getirir. Ondan sonra ben elimden gelen mücadeleyi hem inandığım misyonum için, hem ailem için, evladım için vermeye devam edeceğim. Çok buruğum, ses tonumdan da yüzümden de anlıyorsunuzdur. Bazı şeylere de küstüm. Ee, ama mücadeleyi bırakmayacağım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, yanımda olduğunuz için teşekkür ederim. Ee, Allah'a ısmarladık. Bu kadar.